Merhabalar. Hiç tek bir kelime bile etmeden bir tartışmanın gidişatını değiştirdiğiniz oldu mu? Veya karşınızdakinin böyle bir anda kendinden şüphe etmesini sağladınız mı?
Sözsüz iletişimin gücü, değil mi? Özellikle de bilinçli olarak, hani kontrol veya üstünlük sağlamak için kullanıldığı iddia edilen yönleri.
Evet, tam da bu konuya giriyoruz bugün. Elimizdeki kaynaklar bazı özel beden dili sinyallerinden bahsediyor. Bunlara yasaklı diyorlar.
Yani yasaklı derken açık bir saldırganlık yok aslında bunlarda. Amaç daha çok psikolojik bir üstünlük kurmak. Kaynaklar böyle belirtiyor.
Kelimeleri olmadan sessizce kontrolü ele alma iddiası yani.
Aynen öyle.
Ve bu incelediğimiz bilgiler de dediğiniz gibi beden dilinin bu stratejik, belki biraz da tartışmalı kullanımını anlatan iki Türkçe metinden geliyor. Yasaklı beden dili sinyalleri ve zihinsel üstünlük.
Hı hı.
Bitirelim. Buradaki yasaklı kelimesi hani ahlaki olarak kötü anlamında kullanılmıyor sanırım kaynaklarda.
Yok, daha çok bu sinyallerin gizli ama etkili gücüne bir vurgu gibi. Hani doğrudan çatışmaya girmeden bir avantaj sağlama potansiyeli. Metinlerin yaklaşımı bu yönde en azından.
Anladım.
Kesinlikle. Yani bizim amacımız da şey değil, hani alın bunları kullanın, manipüle edin gibi bir durum değil asla. Amacımız daha çok bu kaynakların tanımladığı o 12 tekniği beraberce bir incelemek. İddia edilen psikolojik etkilerin arkasında ne var? Hangi mantıkla çalışıyor? İletişimdeki o ince ayarlar, o kontrol dinamikleri, bunları anlamaya çalışmak.
Peki, o zaman başlayalım. Bu sessiz sinyaller karşı tarafa gerçekten ne fısıldıyor olabilir? Gelin bu 12 tekniği bir mercek altına alalım bakalım. İlk olarak göz teması ile ilgili bir teknik var, değil mi?
Evet, göz temasını terk etmeme tekniği.
Normalde bakışma hani birkaç saniye sürer. Ama kaynaklar diyor ki karşı taraf konuşurken bu süreyi 5-6 saniyeye çıkarın.
Ve önemli bir detay, ifadesiz bir suratla yapın bunu.
İşte burada işler biraz ilginçleşiyor sanki, değil mi?
Evet, çünkü kaynaklara göre bu uzatılmış ve ifadesiz bakış karşı tarafta bir iç sorgulama başlatabiliyor. Acaba yanlış bir şey mi söylüyorum ya da neden bana böyle bakıyor gibi.
İfadesiz olması kritik. Çünkü bir duygu ipucu vermeyince karşı taraf durumu yorumlamakta zorlanıyor. Bu belirsizlik de bilinç altında bir baskı hissi yaratabiliyor.
Yani kişi kendini açıklama ihtiyacı mı hissediyor o zaman?
Aynen öyle. Gereğinden fazla açıklama yapma, hatta savunmaya geçme ihtiyacı duyabiliyor. Yani kaynakların iddiası bu yönde. Siz hiç konuşmadan sadece bakışlarınızla durumu kontrol altına almış oluyorsunuz. Kızma amacı var aslında.
Peki ikinci sinyal. Soğukkanlı gülümseme. Bu nasıl oluyor? Tartışma anında mı?
Evet, tartışma veya iddialı bir konuşma sırasında. Karşı taraf sizi etkilemeye çalışırken siz hafifçe gülümsüyorsunuz. Ama alaycı değil.
Nasıl bir gülümseme o zaman? Şey gibi mi? Ben sonucu biliyorum havası veren.
Aynen öyle. İşte o ifade kaynak metinlere göre karşı tarafın özgüvenini ciddi şekilde sarsabilir. Acaba benim bilmediğim bir şey mi biliyor diye düşündürtebilir.
Anladım. Tüm planlarını, argümanlarını sorgulatabilir yani.
Kesinlikle. Sessiz ama güçlü bir mesaj. Beni etkileyemiyorsun, ben sakinim ve durumdan eminim. Özgüven kırıcı bir hamle olarak tanımlıyor kaynaklar bunu.
Peki, gelelim fiziksel duruşa. Üçüncü teknik. Bedeni yavaşça geri çekme. Biri size doğru eğilerek, belki biraz baskın konuşuyor.
Hı hı.
Siz o sırada göz temasını kesmeden bedeninizi hafifçe geriye yaslıyorsunuz. Bu ne anlama geliyor?
Bu hareketin mesajı oldukça net kaynaklara göre. Kontrol bende. Yani senin bu baskın tavrın beni rahatsız etmiyor, ben mesafemi koruyorum, sakinliğinizi gösteriyor.
Alan hakimiyeti gibi yani.
Aynen. Alanınız üzerindeki hakimiyetinize. Ve ilginç bir etkisi daha var. İnsanlar bu sakin geri çekilme karşısında farkında olmadan kendi enerjilerini düşürebiliyorlar.
Nasıl yani? Hızlarını mı kesiyorlar?
Evet, hızlarını kesebilirler, ses tonlarını yumuşatabilirler. Metinlerde özellikle böyle iddialı hatta agresif kişilere karşı enerjilerini boşa çıkaran bir yöntem olarak anlatılıyor. Karşı tarafın momentumunu ona karşı kullanmak gibi bir şey.
Enerjiyi boşa düşürmek, güzel tabirmiş. Peki yüz ifadelerine dönelim tekrar. Dördüncü teknik. Tek kaş kaldırma. Karşı taraf konuşurken hafifçe tek kaşı yukarı kaldırmak. Şey gibi mi? Emin misin? Der gibi.
Tam olarak öyle. Kelimesiz bir gerçekten mi sorusu aslında. Metinler bunu bir mikro mimik olarak tanımlıyor ve anlatılanların inandırıcılığını sorguladığını söylüyor.
Çok küçük bir hareket ama etkisi büyük olabilir o zaman.
İddia o yönde. Şöyle düşünün, biri size abartılı bir hikaye anlatıyor, siz tam kritik noktada hafifçe tek kaşınızı kaldırıyorsunuz. Kaynaklara göre bu mimik, karşısında insanlar kendilerini savunma, daha fazla açıklama yapma ihtiyacı hissedebiliyorlar.
Yani daha çok konuşup açık verebilirler mi?
Potansiyel olarak evet, kanıtlamak için daha çok detay verirken istemeden tutarsızlıklar sergileyebilirler. Özellikle övünen ya da abartılı konuşmalarda etkili olduğu vurgulanıyor.
Beşinci teknik ise zamanlama ile ilgili. Bilinçli sessizlik. Karşı taraf bir şey söyledi, siz cevap vermeden önce 2-3 saniye bekliyorsunuz.
Bu kısa duraksamanın gücü nedir?
İşte burası çok enteresan. Sessizliğin kendisi bir mesaja dönüşüyor. Kaynaklar diyor ki bu kısa ama fark edilir sessizlik karşı tarafta soru işaretleri yaratıyor. Yanlış bir şey mi dedim? Söylediğim önemsiz miydi? Beni test mi ediyor? Hemen tepki vermemek hem düşündüğünüzü hem de durumu kontrol ettiğinizi ima ediyor. Karşı tarafı bir beklentiye sokuyor ve psikolojik olarak bir adım geride bırakabiliyor. Yani sessizlik doğru kullanıldığında gerçekten çok güçlü bir araç.
Sessizliğin gücünden bahsetmişken 6. sinyalde yine kontrolle ilgili ama bu daha çok içsel bir kontrol sanırım. Nefesle gücü gösterme.
Evet.
Gergin bir anda hani o tipik stres belirtisi olan hızlı nefesler yerine bilinçli olarak yavaş ve derin nefes almak. Bu sadece kendimizi sakinleştirmek için değil mi?
Kaynaklara göre daha fazlası. Evet, birincil etkisi kendi fizyolojinizi kontrol etmek ama aynı zamanda dışarıya güçlü bir mesaj veriyorsunuz. Ben baskı altında değilim, durum kontrolüm altında.
Anladım. Peki karşı tarafa etkisi ne?
Daha da ilginci, sizin bu sakinliğiniz karşı tarafın kendi gerginliğini, kendi hızlı nefes alıp verişini fark etmesine yol açabilir. Bu farkındalık onun enerjisini düşürebilir, onu kendi stresiyle baş başa bırakabilir. Yani siz sakin kalarak aslında rakibin enerjisini yönetmiş oluyorsunuz. İddia bu.
Şimdi de hareketlere bakalım. 7. teknik, yavaş hareket etme. Karşı taraf hızlı, aceleci, belki baskın.
Hı.
Siz kendi hareketlerinizi mesela masadan kalemi almak, suyu içmek gibi basit şeyleri bile bilinçli olarak yavaşlatıyorsunuz. Bu hız kontrastı neye amaçlıyor?
Bu karşı tarafın temposuna teslim olmamakla ilgili. Kaynaklar diyor ki sizin bu bilinçli yavaşlığınız benim acelem yok, paniklemiyorum, kontrol bende mesajı verir.
Karşı tarafın hızını anlamsızlaştırıyor mu ya?
Aynen öyle. Onun hızlı temposu sizin bu sakinliğinizle çarpışınca etkisini yitirebilir. Hatta onu sinirlendirebilir bile. Bu durum onu psikolojik olarak kendi hızını, kendi yaklaşımını sorgulamaya itebilir. Yine karşı tarafın enerjisini ona karşı kullanma durumu.
Hızdan sonra 8. teknik yine duruşla ilgili. Omuz düşürmeme tekniği. Zorlu bir konuşma, tartışma, rekabet anı. Baskı hissetseniz bile omuzları dik tutmak, çeneyi hafif yukarıda tutmak. Bu neden bu kadar önemli?
Bu çok temel bir beden dili kodu aslında. Kaynaklar diyor ki omuzların düşmesi evrensel olarak yorgunluk, pes etme, moral bozukluğu, hatta boyun eğme sinyali olarak algılanıyor.
Evet, doğru.
Tam tersine, Omuzları dik, sırtı düz ve çeneyi hafif yukarıda tutmak ise ne kadar baskı altında olursanız olun, gücüm yerinde, pes etmiyorum, meydan okumayı kabul ediyorum mesajını veriyor. Otomatik olarak daha özgüvenli, daha dirençli ve kontrol sahibi bir imaj çiziyorsunuz dışarıdan bakıldığında.
Şimdi biraz daha, nasıl desem, hassas bir alana giriyoruz sanki. Dokuzuncu teknik fiziksel temas içeriyor. Dokunuşla yönlendirme tekniği.
Evet, bu biraz daha incelikli.
Ayakta veya yakın mesafede konuşurken, belki bir yöne işaret ederken, karşı tarafın omzuna, koluna veya dirseğine çok hafifçe ve çok kısa bir an dokunarak onu yönlendirmek. Bu fark edilir mi ki?
Edilmeyebilir bile. Anahtar kelimeler, hafifçe ve kısa süreliğine. Kaynaklar bunun bilinçaltı düzeyde etkili olabileceğini iddia ediyor.
Nasıl bir etki yani?
İddiaya göre bu anlık ve neredeyse fark edilmeyen fiziksel yönlendirme, bilinçaltına senin hareketini yönünü ben belirliyorum sinyalini gönderebilir. Karşı taraf farkında olmadan bu mikro yönlendirmeye uyum sağlama eğilimi gösterebilir.
Vay canına.
Evet, kaynaklar bunu fiziksel güç kullanmadan küçük bir temasla kontrol hissi yaratmanın oldukça ustaca veya evet manipülatif yollarından biri olarak tanımlıyor.
Manipülatif kelimesi burada biraz öne çıkıyor sanki. Peki, 10. teknik, stratejik yön değiştirme. Tekrar bakışlara döndük. Karşı taraf konuşuyor, hararetle bir şeyler anlatıyor.
Hı hı.
Siz aniden bakışlarınızı başka bir yöne, odadaki alakasız bir nesneye mesela, çevirip birkaç saniye sonra tekrar ona dönüyorsunuz. Bu biraz kaba kaçmaz mı?
Kaçabilir, evet. Kaynaklar da bu konuda uyarıyor zaten. Saygı duyulan veya önemsenen kişilere karşı yapılmaması gerektiğini özellikle belirtiyorlar. Çünkü kolaylıkla saygısızlık olarak algılanabilir.
Peki amacı ne o zaman? İddia edilen etki ne?
Etki mekanizması şu. Bu hareket karşı tarafa söylediklerim beni o kadar da bağlamıyor, dikkatim dağılabiliyor mesajını veriyor. Bu durum onun dikkatini yeniden toplamak, sizi tekrar konuşmasına odaklamak için bilinçaltında bir çaba sarf etmesine neden olabilirmiş.
Yani kontrolü yine size mi veriyor?
Kontrolün sizde olduğu algısını pekiştirirken onun özgüvenini sessizce zayıflatabileceği öne sürülüyor. Ama dediğim gibi riskli bir hareket.
Anladım. 11. sinyalde yine bakışlar ve mimiklerin bir kombinasyonu, sessiz onay baş sallaması.
Evet, bu da ilginç.
Bu çelişkili mesajın amacı ne?
Bu oldukça incelikli bir teknik ve kaynaklar bunun bilinçaltında kafa karıştırıcı bir etki yarattığını iddia ediyor. Baş sallama, anlıyorum, takip ediyorum derken gözlerdeki şüphe ama pek de ikna olmadım diyor.
Karşı taraf ne hissediyor peki bu durumda?
Bu çelişkiyi net olarak tanımlayamasa bile bir tür huzursuzluk hissedebilir. Acaba yeterince açık anlatamadım mı veya neden inanmıyor gibi düşüncelerle kendini daha fazla açıklama yapma, kanıtlama ihtiyacı duyabilir.
Yani yine daha çok konuşup açık vermeye itiyor.
Aynen, özellikle bir pazarlık veya tartışma durumunda onu daha fazla konuşmaya ve belki de istemediği bilgileri açığa vurmaya itebilir. Kontrol yine sizde kalmış oluyor iddiaya göre.
Ve geldik 12. son tekniğe, beklenmedik onaylama tekniği. Biri sizi eleştiriyor veya size karşı iddialı bir yorum yapıyor. Genelde ne yaparız? Savunmaya geçeriz, değil mi?
Evet, ya savunmaya geçeriz ya da karşı çıkarız ama bu teknikte tam tersi. Dikkatle dinleyip, hafifçe gülümseyip sakince haklı olabilirsin gibi bir şey deyip susuyorsunuz, göz temasını da sürdürerek.
İşte bu, karşı tarafın gardını düşüren bir hamle. Çünkü beklediği tepki bu değil. Eleştiriye karşı savunma, karşı argüman, en azından bir gerginlik beklerken sizden sakin bir onay geliyor.
Bu ne yaratıyor karşı tarafta? Bir şaşkınlık mı?
Bir boşluk yaratıyor, kaynaklara göre zihninde bir boşluk oluşuyor. Planladığı tartışma akışı bozuluyor, ne diyeceğini bilemez hale gelebiliyor. Ve bu boşluğu doldurmak için daha fazla konuşma, kendini gereğinden fazla açıklama eğilimine girebilir.
Vay be! Metinler bunu tartışmanın kontrolünü sessizce ele geçirmenin oldukça zeki ve evet sinsi yollarından biri olarak tanımlıyor. Beklenmeyeni yapmak, karşı tarafın hazırlıklı olduğu senaryoyu bozduğu için psikolojik bir avantaj sağlıyor.
Bu da şu önemli soruyu akla getiriyor aslında. İletişimde bu tür beklenmedik hamleler neden bu kadar güçlü olabiliyor, değil mi?
Kesinlikle.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu 12 sinyali dinlerken sizin için hangisi en dikkat çekiciydi mesela? Ya da dinleyicilerimiz için soralım. Farkında olmadan kullandığınız veya size karşı kullanıldığını hissettiğiniz anlar oldu mu acaba? Bu sinyallerin farkında olmak iletişimimize nasıl bir katman ekleyebilir sizce?
Bence bu farkındalık öncelikle iletişimdeki o görünmeyen alt metinleri, yani sözsüz mesajları okuma becerimizi geliştirebilir. Başkalarının niyetlerini, ruh hallerini, kurmaya çalıştıkları dinamikleri belki biraz daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir.
Yani sadece başkalarını anlamak değil.
Tabii, aynı zamanda kendi duruşumuzun, bakışlarımızın, sessizliklerimizin, hareketlerimizin karşı tarafta nasıl bir algı yarattığını daha bilinçli yönetmemizi de sağlayabilir. Kaynakların iddiaları bu yönde en azından.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Bugün incelediğimiz bu 12 sinyal, kaynak metinlerimize göre tek başlarına basit görünebilirler ama doğru zamanda, doğru bağlamda kullanıldıklarında karşı tarafın psikolojik dengesini etkileme, özgüvenini sarsma ve kontrolü sizin elinizde tutmanıza yardımcı olma potansiyeli taşıyan sessiz araçlar.
Evet ve kaynakların bu tekniklerin gücünü dayandırdığı iki ana prensip var gibi görünüyor aslında.
Birincisi, belirsizlik yaratarak karşı tarafın zihinsel dengesini bozmak. Hani o uzatılmış bakışlar, soğukkanlı gülümseme, şüpheli baş sallama gibi teknikler bu kategoriye giriyor.
Hı hı.
İkincisi de karşı tarafın beklentilerini kırarak hazırlıklı olduğu iletişim senaryosunu geçersiz kılmak. Beklenmedik onaylama veya o bilinçli yavaş hareketler gibi teknikler bu prensibe dayanıyor sanki.
Anladım.
Ama tekrar altını çizelim, değil mi? Buradaki amacımız bu mekanizmaları ortaya koymaktı, kötü niyetli kullanımı teşvik etmek değil.
Kesinlikle. Sadece anlamak.
Aynen. Kaynaklardan birinin dediği gibi, beden dili doğru kullanıldığında kelimelerden daha çok şey gösterir. Bu inceleme, bu gösterilenlerin neler olabileceğine dair bir keşif yolculuğuydu aslında.
Peki, siz bu tür sinyallerin farkında olmanın günlük etkileşimlerinizde, mesela bir iş toplantısında, bir arkadaşınızla konuşurken, belki bir pazarlık anında ne gibi farklar yaratabileceğini düşünüyorsunuz? Bu bilgiyi nasıl kullanmak istersiniz? Bu tabii ki tamamen size kalmış bir karar.
Belki ve üzerinde düşünmemiz gereken asıl denge şudur. Bu bilinçli ve stratejik beden dili sinyallerini kullanmak ile iletişimde kendimiz olmak, yani otantik ve samimi olmak arasındaki o ince çizgiyi nerede çekmeliyiz?
Güzel soru. Ya da bu sinyallerin farkında olmak, iletişimimizi daha mı hesaplı, daha mı soğuk hale getirir, yoksa tam tersine hem kendimizi hem de karşımızdakini daha iyi anlayarak daha bilinçli, hatta belki daha empatik bir iletişim kurmamızı mı sağlar?
İşte bu da düşünmeye değer.
Evet, işte size üzerinde düşünecek bir soru daha. Bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.